Sayın Nevin Taşlıçay. Buyurunuz Sayın Taşlıçay.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Mesleki Yeterlilik Kurumu bütçesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz aldım. Bu vesileyle aziz Türk milletini ve Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Türk devlet geleneği tarihin eski çağlarından bu yana asırları inşa ve milletini ihya anlayışıyla ilerleyen muazzez bir birikime sahiptir. Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım, ölesiye bitesiye çalıştım. Aç milleti tok, az milleti çok, yoksul milleti bay kıldım diyen Bilge Kağan'ın yönetim anlayışının bugün Türkiye Cumhuriyeti kamu yönetimi anlayışının çatısını oluşturan temel ruh olduğuna inanıyoruz. Bizler de Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin niyet, ehliyet, gayret düsturuyla Türk kamu yönetiminin bir parçası olmanın mukaddes sorumluluğunu taşıyor. Geçmişten bu yana taşınan devlet geleneğimizin ruhuna yaraşır işler yapmaya gayret gösteriyoruz. Bugünün dünyasında insanlığı çepeçevre saran salgın ve buhranlara karşı ortaya koyduğu ekonomik istikrar kalkanı ve sosyal koruma kalkanı ile vatandaşlarımızı küresel düzeyde zorlu sürecin etkilerinden korumaya çalışan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı bütün mensuplarıyla takdir ediyoruz. Ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi seçim beyannamelerimizde yer verdiğimiz üç bin altı yüz ek gösterge beklentisinin karşılanması, asgari ücretin ve tüm çalışanların ücretlerinin asgari ücret kadarlık kısmının vergi dışı bırakılması, öğretmenlere meslek kanunuyla birlikte maaşlarında düzenlemeler yapılması, sağlık personelinin özlük haklarında iyileştirmeler yapılması, korucular ve muhtarların aylık ücretlerinin en az asgari ücret düzeyinde belirlenmesi başta olmak üzere birçok düzenlemenin hayata geçirilmesi ve E Y T'ye ilişkin düzenlemenin de meclis gündemine gelerek çözüme kavuşturulacak olmasından ötürü memnuniyet duyuyoruz. Ayrıca kamuda geçici işçi ve sözleşmeli olarak çalışan tüm personelin kadroya geçmelerini sağlayacak düzenlemelerin de kısa sürede hayata geçirecek olmasını takdirle karşılıyoruz. on altı yıldızın ışığını cevherinde barındıran Türkiye Cumhuriyeti'nin yirmi birinci yüzyılı aydınlatacak bir güneş olması için ortaya koyulan çabaların durmaksızın devam etmesi gerektiği inancındayız. Bu inançla Milliyetçi Hareket Partisi olarak ülkemizde iş gücü piyasası ve çalışma hayatı ile ilgili köklü bir reform yapılması gerektiği görüşündeyiz.
Toplumun tüm kesimlerini insana yaraşır iş fırsatlarının sunulduğu, iş gücünün niteliğinin yükseltilip etkin kullanıldığı, ücret verimlilik ilişkisinin güçlendirildiği, iş sağlığı ve iş güvenliği şartlarının iyileştirildiği ve etkin bir şekilde denetlendiği bir iş gücü piyasası oluşturulmasını öngörüyoruz. Pandemi süreci ve sonrasında yaşanan olumsuz ekonomik durumdan vatandaşlarımızın etkilenmemesi için gerçekleştirilen asgari ücret iyileştirmeleri esnaf ve çiftçilerimizin ödediği S G K primlerinde artırmaktadır. Özellikle küçük esnaf ve çiftçimizin primlerini ödemekte güçlük çekmektedir. dokuz bin prim ödeme gününe sahip esnaf ve sanatkarlardan emekli oluncaya kadar alınacak malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası primlerinde indirim yapılmasını temenni ediyoruz. Binlerce esnaf ve sanatkarımızın iki bin yılı öncesi vergi ve oda kaydı olup Bağkur kaydı olmayan çalışma sürelerinin sigortalılık süresi olarak değerlendirilebilmesi ve bu sürelerin borçlanılmasına imkan verilmesi taleplerinin karşılanması gerekmektedir. Sosyal güvenlik sisteminde kendi adına prim ödeyenlerin emeklilik için gereken prim ödeme gün sayısı ile bağlanan emekli aylıklarındaki adaletsizlikler de giderilmelidir. Kamuda eşitsizliğin ortadan kaldırılması ve iş barışının sağlanması adına düzenleme yapılması gereken bir diğer alanda eczacılarımızla ilgilidir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışan eczacılarımız başta olmak üzere bütün kamu kurum ve kuruluşlarında sağlık personelinin özlük hakları ve çalışma şartlarında yapılacak iyileştirme ve düzenlemelere eczacıların da dahil edilmesi iş barışının sağlanabilmesi adına bir yükümlülük ve hakkaniyetin gereğidir. Bu noktada beş bin dört yüz otuz dört sayılı Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı Kanunu'nun ek seksen dördüncü maddesinde hekim ve diş hekimleri yer alırken eczacılara yer verilmemesi eksikliği de ivedilikle giderilmelidir. Ayrıca Sosyal Güvenlik Kurumu ve Türkiye Eczacıları Birliği arasında imzalanan ilaç alım protokolünde eczacıların ekonomik sorunlarının çözümüne yardımcı olacak iyileştirmelerin yapılması da temennimizdir. Kamuda çalışma barışı ve verimliliğin sağlanması adına altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre yardımcı hizmetler sınıfında hizmetli, teknisyen yardımcısı, aşçı ve buna benzer ünvanlarda çalışan ve sayıları yaklaşık yüz on bini bulan vatandaşımızın statülerinden dolayı yaşadıkları düşük ek gösterge, düşük ta-, e, tazminat yansıtma oranı ve düşük üç güç, e, iş güçlüğü zammı gibi mağduriyetlerin ortadan kaldırılması gerekmektedir.
Yardımcı hizmetler sınıfı personelinin eğitim durumlarına uygun genel idare hizmetleri ve teknik hizmetler sınıfı memur kadrolarına geçişi sağlanmalıdır. Üreten, gelişen ve büyüyen Türkiye'nin ön koşulu, yarının dünyasının gerektirdiği bilgi ve becerilere haiz nesiller yetiştirmektir. Yarının Türkiye'si için mesleki eğitime yönelik ortaya koyulacak bütün çabalar, bu alana yönelik yapılacak bütün iyileştirmeler kalkınmamızın başat gücü hüviyetinde olacaktır. Bu sebeple çıraklık ve mesleki eğitimin özendirilmesi adına sigortalıların çıraklık ve staj sürelerinin fiili bir çalışmaya dayanması dikkate alınarak bu sürelerin hizmetten sayılması ve sigortalılık başlangıç tarihi olarak esas alınması doğru olacaktır. Atılacak bu adım Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun da müstesna gayretleriyle yüksek standartlı ve belgelenebilir mesleki donanımlı büyük bir insan gücünü Türkiye'ye kazandıracaktır. Mesleki yeterlilik belgesinin ilk kez verilmeye başlandığı iki bin sekizden bugüne kadar iki nokta üç milyon nitelikli iş gücüne ulaşılmış, bu iş gücünün yüzde doksan ikisi çalışma hayatına kazandırılmıştır. Ne yazık ki bu sayı içerisinde nitelikli ve mesleki yeterlilik belgesine sahip kadınlarımızın oranı oldukça düşük seviyededir. Toplumun ilerlemesi, toplumun ilerlemesiyle mümkündür anlayışından hareketle Türkiye Yüzyılı vizyonu ve lider ülke Türkiye hedefimiz için kadın işgücümüzün ekonomiye dahil edilmesine ihtiyacımız vardır. Bu nedenle Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun paydaş kurum ve kuruluşlarla ortak yürüteceği proje ve teşvikler kanalıyla nitelikli ve mesleki yeterlilik belgesi sahibi olan kadınlarımızın sayısı hızla artırılmalıdır. Ayrıca kadınlarımıza stajyerlik ve sigortalılık döneminde tanınan doğum borçlanması hakkı sigortalılık öncesi dönem içinde tanınmalıdır. Milletin kudreti devlet, devletin kuvveti millettir. Yarınlarımızı daha güzel kılacak yegane servetimiz insan kaynağımızdır. Bu inançla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bütçesinin yüce milletimiz adına hayırlı olmasını diliyor. Bütçe hazırlık aşamasından onaylanma aşamasına kadar emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.